Altın ve tahta kılıç. <laughs> Bir bakalım. Hı? Hı? Bu kargo Minecraft dünyasına gidecekmiş. Peki ben oraya nasıl gideceğim? Jett, Efe'den yardım alabilirsin. Ha, haklısın. Umarım beni oraya gönderebilir. Kule, Efe'ye doğru kalkış izni istiyorum. İzin verilmiştir Jett. Kalkış yapabilirsin. İyi uçuşlar. Efe, Efe.
Aa, merhaba Jett.
Merhaba dostum. Acaba bana bir konuda yardımcı olabilir misin?
Tabii, bana kargo mu getirdin?
Ee, hayır maalesef. Bu kargo Steve için ve ben Minecraft dünyasına nasıl geçeceğim bilmiyorum.
E, tamam dostum, dur şimdi. Ben seni Minecraft dünyasına götürmek için bilgisayarda bir portal açayım. Sen de içine gir. Nasıl fikir?
Harika bir fikir, tamam.
Tamam ama ilk önce birkaç kod yazmam lazım. İşte hazır.
Ha, portal ekranda açıldı. Tamam, o zaman ben gidiyorum.
Gerçekten işe yaradı. Hiç emin değildim. E, doğrusu hiç emin değildim. <laughs> Umarım kodları doğru giymişimdir.
Ha? Oo, nereye geldim böyle? Burası hiç Minecraft dünyasına benzemiyor. Of Efe. Galiba beni yanlış bir yere gönderdin dostum. <laughs> Buradan geri dönmeliyim. Ama portal da kapandı. Nasıl olacak? Oh, rüzgar da çok sert esiyor. <laughs> Tamam. Bir şekilde kendim döneceğim artık. Hadi bakalım. Hadi hadi. Ah! Ah!
Jett, iyi misin?
Değilim dostum. Beni nereye gönderdin böyle? Donuyorum.
<laughs> E, şey <laughs> demiştim, yanlış olabilirdi. E, seni hemen kurulayalım. En iyisi bu. Ee, buldum. <laughs> Dur bakalım. Oh, önünü görebiliyor musun artık?
Evet artık görebiliyorum. Teşekkür ederim.
Şurayı da... İyi misin?
E, iyiyim tamam.
<laughs> İstersen bir daha deneyelim.
E, yani evet, bu kargoyu bir şekilde götürmem gerek. Sonuçta benim görevim bu.
Ee, Jett, bir seçenek daha var ama denemek ister misin?
Ee, yapacak başka bir şey yok dostum. Bu kargoyu bir şekilde götürmem gerek.
İyi, tamam o zaman. Şimdi soğuk bir yer dedin. Ben soğuğu çıkartıyorum.
Tamam.
Evet.
Hazır mısın?
E, evet. <gasps> E, o zaman ben gidiyorum.
Hadi git.
Umarım bu sefer doğru yerdir. Aa, çok sıcak. Efe, beni bu sefer nereye gönderdin? Minecraft dünyasını bir türlü bulamıyorum. Kilometrelerce uçuyorum. Sanırım burası da yanlış. Geri dönmeliyim. Of, çok sıcak. Oo. Aa.
Dur tahmin edeyim.
Olmadı.
Üf, her yerin kum içinde. Nereye gittin bu sefer?
Sence Efe?
<laughs> Plaja mı?
Hmm, çöl gibi bir plajdı. Bildiğin çöle gönderdin beni dostum.
Ee, bana yeni bir bilgisayar borçlusun.
Bu benim hatam değildi Efe.
Ha! Benim aklıma çok iyi bir fikir daha geldi.
Dostum, bu sefer kesinlikle ben hiçbir yere gitmem.
Evet, sen gitmeyeceksin. Paketi yollayacağız. Ama önce Minecraft dünyasını açtığımdan emin olmam lazım. Hmm, Steve'e bağlanıp Minecraft dünyasının kodunu öğreneceğim. Ee, kullanıcı adı... Kullanıcı adım neydi? Ha! Parola. Heh, oldu evet. <laughs> Merhaba Steve. Sizin dünyanıza açılan portalın kodu neydi?
Merhaba dostum. Ee, tabii hemen söylüyorum kodu. Yazmaya başla. X, Y, Beta, Beta, Alfa, Z, C, Minecraft. Küçük harflerle. H, T, Z.
Z mi?
Z, Z. Zonguldak Z'si.
Z. Evet, tamam. Ba- basıyorum. Oldu, tamam dostum. Ee, bekle, sana şimdi kargo gönderiyorum. Yakala onu.
Aa, tamam tamam.
Evet Jett, artık gönderiyorum.
<laughs> Tamam.
<laughs> Gitti.
Umarım ulaşmıştır.
Lütfen bu sefer ulaşmış olsun.
Geliyor, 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 geliyor. Oh! Aha! İşte beklediğim kargo geldi. Hmm, altın ve tahta kılıcım harika. Teşekkürler dostum. Ha, harika. Kargo yerine ulaştı. Efe, teşekkürler.
Rica ederim. Ben de burayı temizleyeyim artık.
<laughs> Sana kolay gelsin. Hoşça kal.
Görüşürüz Jett.